Kolay gelsin Dorukçum. Tamam, galiba düzelmiş. Çocuklar merhaba, yeni bir videoyla karşınızdayız. Ambulansı bozuldu. Bakar mısınız? Bozuldu arkadaşlar. Biz de hemen Dorukçuğuma tamir seti aldık arkadaşlar. Şöyle şarjlı matkabın da var senin ya. Matkabı tekrar içine mi koydun Dorukçum? Haydi tamire başlamamız gerekiyor.
Demiş.
Tamire başlayalım. Ambulansa ihtiyacı olan insanlar olabilir değil mi? Hemen ambulansı tamir etmeye başlayalım. Evet. Tamir başlasın.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakar mısınız? Dorukçum tamir yapıyor. Tornavidayla vidalarını açıyor. Tamam. Çekiçle de istersen biraz lastiklerine vur onun. Kolay gelsin Dorukçum.
Şer.
Ne yapıyorsun Dorukçum? Ambulansı tamir mi ediyorsun sen? Bayağı yoğunsun galiba. Senin çok işin var galiba ya. Lastikleri falan tamam mı? Bir kontrol edelim şöyle arkadaşlar. Bakabilir miyiz Dorukçum, ambulans olmuş mu?
Amos.
Bakalım lastikleri dönüyor mu, tekerlekleri? Bir dener misin? Bir daha çevir. Tamam, galiba düzelmiş. Ambulansla oyna bakalım Dorukçum.
Kapısı açılmıyor.
Kapısı açılmıyor mu?
Açılmıyor.
Aa,
Pili bitmiş.
pili bitmiş. Tamir bitmedi mi Dorukçum?
Bir de arkadaşlar.
Arkadaşlar ambulans düzelmedi. Biz de şimdi bu kamyonu getirdik. Ambulans aracımızı çekecek. Ambulansı çekeceğiz arkadaşlar. Tamirciye götüreceğiz.
Burada.
Burada da matkabımız var. Ambulansı koy Dorukçum kamyonun üstüne. Aletlerini mi koyuyorsun onun içine? Ama ambulansı tamire götürmemiz gerekiyor.
Burada.
Koy bakalım hadi. Ambulansı kamyonun üstüne koyacaktık ama sen eşyalarını koymuşsun. Tamam, onları toplayalım. Ondan sonra da ambulansı koyup tamire götürelim. Ben de sana yardımcı olayım. Şöyle koyalım. Hepsini toplayalım. Şöyle. Önce bunları götürelim şöyle. Bunları buraya boşaltıyoruz. Tut, tut, tut. Tamam. Şimdi de kamyon geliyor, geliyor, geliyor. Zzzz. Ambulans bindi üstüne. Evet Doruk'cum, haydi ambulansı götür tamirciye.
Tamam. Şimdi ambulansı tamire götürdük. Ambulans tamirci de düzelsin. Sonra görevini devam etsin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.